Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün internetten bir para kazanma yöntemi olan link satma, ee, Link nokta T L sitesinde arkadaşlar nasıl daha çok tıklanma alırız? Ee, hani bot diyorlar, hile diyorlar ama bu göstereceğim yöntem e, hileye girmiyor bence. Çünkü e, siz başka insanların linkine tıklıyorsunuz. Başka insanlar da sizin linkinize tıklıyor. Hemen ilk başta bir bilmeyen arkadaşlarımız vardır. Link nokta T L sitesine kayıt olacağız. Kayıt ola tıklıyorum. Ad, soyad, e, e-mail giriyorum. E-mail adresimi girdim. Tekrardan giriyorum. Şifreyi istiyor arkadaşlar. Hemen bir şifre oluşturalım. Tekrardan. Burada e, hesabınızdaki para biriminin ne olduğunu soruyor size. Ne olacağını soruyor. E, dolar mı yoksa Türk lirası mı? O size kalmış. Ben Türk lirası yapacağım. E, hemen e, kayıt ola tıklıyorum. Evet. Şu an kayıt oldu arkadaşlar. Hemen e-mailimi yazarak bir hesabıma giriş yapmaya çalışıyorum. Zaten kayıt olması çok kolay. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hesabımız açıldı. Şimdi e, burada e, bilgileri doldurmamız lazım ödeme falan yapılması için. Ben tabi burada atıyorum arkadaşlar, hani gerçek bilgilerimi girmiyorum. E, size göstermek amaçlı yaptığım için girmiyorum. Normal gerçek hesabımda gerçek bilgilerim var. Siz de gerçek bilginize girerseniz e, sizin için daha iyi olur. Evet arkadaşlar, buraya e, bir adres gireceğim. Şehre yine kendi şehrinizi girin. İlçeye yine kendi ilçenizi girin. Posta kodu. Ülke buradan seçelim. Türkiye.
Türkiye'yi seçelim. T C kimlik numarası zorunlu değil diyor. Diyelim. Evet, zorunlu alanlar. Ha, zorunlu alan başka nere var ya? Telefon numarasını da şöyle atalım. Zorunlu alan başka nere? Yok ki. Tamam. Bu sefer oldu arkadaşlar. Tabii ki siz doğru bilgilerinizi gireceksiniz ama T C kimlik numarasını girmenizi önermem. Yine de kendi kararınız. Ee, şimdi arkadaşlar, nasıl bunda çok para kazanacağız? Hesabı yeni açtık. sıfır T L'miz var. Şimdi link tıkla sitesine giriyoruz arkadaşlar. Burada yine bir e, kayıt olmak için panel var. Form var arkadaşlar kayıt olmak için. Ee, bu formu dolduracağız hemen. Kullanıcı adına Ali Yılmaz Ali Yılmaz ee, bin dokuz yüz on yapalım mesela. Şifre şifreye girelim arkadaşlar. Ad soyad Ali Yılmaz. E-mail'e giriyorum. Ee, bu şekilde atacağım bundan. at gmail nokta com. Şu yandaki güvenlik kodunu gireceğim arkadaşlar. Ve kayıt ol butonuna tıklıyorum. Şimdi e, gördüğünüz gibi arkadaşlar girdik hesabımıza. Şimdi sıfır puanımız var. Bu sitedeki mantık şu. Ben size şöyle anlatayım. Ee, şimdi herkes işte puan kazanıyor bu şekilde. Referansla kazanabiliyorsunuz. Ayrıyetten satın alabiliyorsunuz puanı. Ee, ya da başkalarının linkine tıklayarak oradan da puan kazanabilirsiniz arkadaşlar. Zaten puan kazanma yöntemleri sol menüde var, görüyorsunuz. Oradan daha ayrıntılı bakabilirsiniz.
Şimdi siz insanların linkine tıklıyorsunuz, puan kazanıyorsunuz. Kazandığınız puanlarla arkadaşlar başkaları kendi linkinize tıklatıyor. Tıklıyor. Ee, sitedeki mantık bu. AddMeFast diye bir site var. Belki bilenler vardır. O sitedeki gibi ama buradaki tek fark e, link tıklatıyorsunuz. Bence güzel bir sistem. Hem de gerçek insanlar tıklıyor. Yani hile olduğunu da düşünmüyorum bu şekilde. Herkes birbirinin linkine tıklıyor puanlarla. Bence güzel bir sistem olmuş. Şimdi buradan arkadaşlar bedava puan kazana tıkla, tıklarsak mesela bir link. Linke tıkla. Burada link T L geliyor. Zaten bunu geçmesi ayrı bir dert. Bayağı reklam var bu link T L'de. Şimdi kaç tane sayfa açılacak bakın. Bir şu açıldı. Çık diyorum. Biraz bekleyelim arkadaşlar. Sonra tekrardan geç diyelim. Evet, gördüğünüz gibi kazandığınız puan on diyor arkadaşlar. Şu an puan kazandık. Şimdi biz nasıl linkimizi oluşturacağız? Link ekle diyoruz arkadaşlar. Burada e, şu şekilde yapacağız. Şimdi site altta bize bir link veriyor. Bu linki arkadaşlar kopyalıyoruz ve hangi link kısaltma sitesini kullanıyorsanız, ben Link T L'yi kullanacağım. Bir sürü var, size kalmış. Hepsinde de olur. Yapıştırıyorum linki buraya. Kısalt diyorum. Ve linkimiz geliyor. Sonra link kopyalıyorum arkadaşlar. Gelip e, tıklanmasını istediğiniz link bölümüne bu linki yapıştırıyorum. Tıklanma başına ne kadar puan verebilirsiniz? En fazla on puan verebilirsiniz arkadaşlar. Ee, ben yedi puan vereceğim. Kaydete tıklıyorum. Şimdi link buraya geldi fakat onaylamanız lazım. Kendi linkinize kendinizin girmesi lazım. Buradaki e, şu yeşil tike tıklıyoruz. Sonra bakın bizim eklediğimiz link geldi. Burada beş saniye bekleyeceğiz arkadaşlar. Yine reklamı geçeceğiz. Biraz daha bekleyeceğim çünkü çok reklam geliyor. Geçe tıklıyorum.
Yine geçe tıklıyorum. Linkiniz onaylandı. Gördüğünüz gibi yazı geldi. Bir saniye, evet, kapandı. Linkimiz de onaylandı. Linkinizin onaylandığını görmek için arkadaşlar sayfayı yeniliyoruz. Bakın e, onay kısmında şurada kırmızı bir işaret vardı. Şimdi kırmızı kırmızıyla boyalıydı pardon. E, şimdi yeşille boyalı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi linkimiz onaylandı. Şimdi mesela başkası girdiği zaman bedava puan kazana tıkladığı zaman bizim linkimize tıklayacak. Bu şekilde e, tabi tık başına yedi puan vereceğiz insanlara. Onu hesaplayarak puan kazanın. Sonra da arkadaşlar insanlar tıkladıkça bakın burada gözükecek. Anlık ziyaretçi bir diyor zaten. Burada gözükecek arkadaşlar. Ee, sonra da işte burada ne kadar para kazanacağınız falan yazacak. Olay bu şekilde arkadaşlar. Ee, video isteklerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Kanal yeni açıldı zaten. Hani elimden geldiği kadar size bilgi vermeye çalışıyorum. Size desteklerseniz sevinirim. Abone olup videolarımızı beğenip bizi arkadaşlarına tavsiye bizi arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz bizi desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Ee, video isteklerinizi yine söylüyorum. Yorum olarak yazabilirsiniz. Bu videodan bu kadar arkadaşlar. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.